Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Gelire Endeksli Devlet İç Borçlanma Senedi'nde talepler toplanmaya başlandı. Biz de konuyu Habertürk.com Finans Editörü Rahim Ak ile konuşacağız. Hoş geldin.
Merhaba Helin, hoş
Rahim Ak, şimdi daha önce kur korumalı mevduat vardı Aralık ayında. Doları düşürmek için aslında dizginlemek için uygulanmaya başlandı ve şimdi son olarak da GES uygulanmaya başlanıyor.
Hı hı. Evet, yükselen doları dizginlemek için. Hı hı.
GES ne kadar kazandırır? Kur korumalı mevduat ne kadar kazandırır?
Hangisi mi daha avantajlı?
Hangisi daha avantajlıdır? Aslında ben senden bunun bilgilerini almak istiyorum.
Karşılaştıralım mı?
Öncelikli olarak ama GES nasıl uygulanacak kısmı galiba önemli.
Hı. Tamam.
Bununla ilgili senden bilgileri alarak başlamak istiyorum.
GES işte şimdi talep toplanıyor. Siz talep atacaksınız. Ne kadar almak istiyorsunuz?
Hı hı.
Ona göre her ihalede olduğu gibi ne kadar satmak istiyor devlet? İşte 100 liralık satmak istiyor. Siz ne kadar talep etmişsiniz?
Hı hı.
Sizin talebinize oranla ne kadar düşüyorsa onu size verecek. Öyle söyleyelim.
Hı hı.
Henüz tam tutarı açıklanmış değil. Tabii yani şu şu kadar diye. Ama hani talepler bir toplansın, bir bakalım herhalde modunda şu anda ekonomi yönetimi de.
Hı hı. Çok kısa sormak istiyorum.
Tabii.
Şimdi talep için mesela başvurduk diyelim. Eğer tatmin olmazsak verecek rakamdan vazgeçebilir miyiz?
Hayır. Başvuruyorsan devam ediyorsun.
Başvuruyorsam devam etmek durumunda. Tamamdır.
Evet. Öyle vazgeçmek diye bir şey olmaz. Birkaç maddesi var. İstersen maddelerini şey yapalım, okuyalım.
Evet, onları da...
Yani nedir senetin özellikleri?
Evet.
Çok önemli özellikleri var. Yani iyi olur değerli izleyenlerin bilmesi açısından.
Hı hı.
İhraç yılı bütçe kanunuyla ihraç yılı ve senedin vade dönemini kapsayan yıllar için açıklanan hasılat payı tahmini rakamları kupon getirisinde baz teşkil etmektedir. Bunlar 3'er aylık kuponlar halinde veriliyor. İşte birazdan yine bahsedeceğiz.
Hı hı. Kur korumalı da 3 ayda aslında.
O kupon
Genel olarak bir 3 aylık.
kur korumalı mevduat, evet, yani o işte yıllık faize göre, dövizin yıllık getirisine göre hesaplanıyor.
Hı hı.
Burada 3 ayda bir kupon ödemesi var ve son kupon ödemesinde ana parayı da alıyorsunuz.
Hı hı.
Böyle bir şey var. Devam edeyim.
Tabii.
Senetler hazine tarafından belirlenen talep toplama tarihlerinde halka arz yöntemi ile sadece gerçek kişilere ihraç ediliyor. Yani şirketlere verilmiyor, vatandaşa satılıyor.
Hı hı.
Talep toplama dönemi, her şey burada yazılı zaten. <laughs> O yüzden yani doğru da bilgi aktarmış olalım.
Tabii.
Talep toplama dönemi senetlerin özellikleri, yani getiri oranı, ihraç tarihi, erken itfa tarihi, itfa dediğin size yani faiz oranını, ya daha doğrusu getiri <laughs> oranını, faiz değil o,
Hı hı.
Gelire endeksli senet olunca gelir paylaşımı bu. Onun tarihlerini <clears throat> ve ihraca aracılık edecek bankalar hazine tarafından duyurulacaktır diyor. O zaten hazinenin şu andaki sitesi, internet sitesinde var. Senetler için asgari talep toplama 1000 lira, asgari 1000 liradan başlıyor. Ve 1 TL nominal değerli katlar şeklinde olacak, ihraç edilecek. Senetlerin 1 lira üzeri vadelerde ihraç edilmesi durumunda yatırımcılar isterlerse vadesinden önce 1 TL'nin katları olacak şekilde senetleri satın aldıkları aracı bankalar aracılığıyla hazinece belirlenecek ve ihraç duyurusunda açıklanacak dönemlerde birikmiş kupon getirisiyle hazineye geri satabileceklerdir. Aldım, geri satabiliyorum. Bu önemli bence.
Tamam.
<clears throat> Bir yılın altı vadelerde ihraç edilecek senetlerde geri satım imkanı söz konusu olmayacak.
Olmayacak. Hı.
Orada bir sınır var. Senetler her bir kupon döneminde asgari ve azami getiri oranına haizdir. Bunlar önemli kalemleriydi. Diğer şeyler de var ama en önemli kalemlerini zaten üste koymuşlardı.
Hı hı.
Dolayısıyla biz onları biraz daha devam edebiliriz. Başka yatırımcılara satılamayacak, devredilemeyecek.
Hı hı.
O da önemli bir şey.
Kişinin.
Evet. Yani Helin aldıysa Helin'de kalacak.
Hı hı.
İstisnai durumlar dışında yatırımcılar senetlerini satın aldıkları bankadan bir başka bankaya transfer edemeyecekler. O da var. Talep toplama döneminde yatırımcıların almak istedikleri senet tutarını aracı banka nezdindeki vadesiz TL mevduat hesabına yatırmaları gerekiyor. Bu zaten normal bir işlem.
Hı hı. Ki kamu bankaları üzerinden.
Evet. Senetler talep toplama dönemi sonunu takip eden ve hazinece duyurulan valör tarihinde yatırımcıların yatırım hesaplarına aktarılıyor. Banka tarafından yatırımcıların mevcut veya talep tarihinde açılan vadesiz TL mevduat hesabına ihraca konu tutarlar için hazinenin ihraç duyurusunda belirteceği talep toplama bitiş tarihinden valör tarihine kadar bloke konuluyor.
Hı hı.
Bu da önemli bir şey. Yani orada biz paraya yatırdınız, orada size ihraç tarihine kadar bloke oluyor paranız.
Kalacak.
Bakıyorum yani değerli izleyenleri de sıkmamak için <laughs> hangi kalemler önemli kalem. Sanki burada hani önemli kalemler şey yapılmış, sayılmış zaten. <clears throat> İhraç aşamasında yatırımcının senet tutarı talebi hazineci tarafından kısmen veya tamamen biraz önce söyledim. Kısmen veya tamamen karşılanabilir.
Hı hı.
Tüm talep ettiğiniz tüm miktarı da alabilirsiniz. Hazineye bağlı bu. Ne kadar size satmak istediğine bağlı. Dolayısıyla temel özellikleri bunlar senetlerin.
Hı hı.
Bir de tabii en önemli şey getirileri var.
Evet, şimdi tam olarak onu soracağım.
Tamam.
Şimdi yani evet, en düşükten varsayalım. 1000 lirayla ben bu talebe girdim.
Hı hı.
Ne olur bunun getirisi 3 ay sonra?
3 ay sonra çok açık net yazılmış burada zaten. Getiri oranı yıllık basit 20.65 yıl ve aylık olarak da 5.14. %5.14 getiri oranı bu. Tahmini bir getiri oranı bu.
Hı hı.
Dediğim gibi yani o iki tane şirketin
Hangi şeylere göre değişim olabilir hani?
şimdi iki tane şirketin hazineye aktaracağı kar oranına bağlı.
Evet. Hava meydan.
Devlet Hava Meydanları İşletmeleri ve Kıyı Emniyeti Genel Müdürlüğü'ne.
Hı hı. Kıyı Emniyeti.
Ama burada bir yatırımcılar için bir şey hazırlamış hazine, yardımcı olsun diye yatırımcı rehberi gibi bir şey.
Hı hı.
Burada açık ve net olarak şunu söylüyor. <clears throat> Azami bir örnek vermiş zaten. Örnekte şey görülüyor. Getiri oranı 20.65, 3 ayda bir kupon ödemeli ve yani işte her ay 5.14, 5.14, 5.14 yapacağım diyor ama şöyle bir şey.
Hı hı.
Asgari, yani o şirketlerin karlarına göre iki tane şirket saydık.
Hı hı.
%95'ini size verecek bu 5.14'ün.
Hı hı.
5.14 3 aylık dönemde size vereceği kar payı. Yani %95 dediğiniz 4.88'ini alabileceksiniz. Azami getiri oranı da %5.65 olacak deniyor. Bu 5.65'in de bileşiği yıllık 25.07, 25.17.
Hı hı.
Yani yıllık 25.17'den azami siz bu senetlere sahip olduğunuzda elde edeceğiniz gelir %25.17 olacak ve bunu da açıkça şurada belirtiyor. Bu çerçevede örnekte yer alan söz konusu GES'in 3 aylık getirisi asgari 4.88, azami 5.65 olarak gerçekleşecek olup toplam hasılat paylarının belirlenen asgari ve azami sınırlar arasında değişmesi sonucu yatırımcının elde edebileceği getiri oranı da %4.88 5.65 arasında değişebilecektir diyor.
Hı hı. Yani en fazla 1000 lira yatırdığında bunun
1000 lira yatır bir %25.17 250 lira küsur işte.
5.65 olacak.
Evet.
En fazla olan getirisi.
En fazla getirisi o olacak. Tabii şunu hemen belirtelim. Yani bu şirketlerin gelir ortaklığı bu çünkü.
Hı hı.
Bu şirketlerin gelirleri çok astronomik artmadığı sürece diyelim.
Hı hı. Süreci.
Ama beklenen bu. Öyle söyleyelim.
Hı hı.
Yani beklenen bu. Azami de bu.
Dolayısıyla bizim buna gelir ortaklığı senedi şeklinde yani yatırım yapacak olanlar, hazinenin açtığı bu ihaleye teveccüh edenlerin elde edeceği gelir aşağı yukarı budur.
Hı hı.
Bunun üstündeki ve altındaki rakamları da örnekte vermiş hazine. İşte 4.88 ile 5.65 arasında.
Peki başlangıçtaki soruyu tekrarlamak istiyorum.
Tabii.
Kur korumalı mevduatı mı daha kazançlı olacak, GES mi olacak bu şartlar altında?
Peki. Kur korumalı mevduatın şartları neler?
Evet, onu da hatırlatarak tabii.
Evet, %17 faiz orada. Çünkü Merkez Bankası faizi artı 3 deniliyor.
%14. Hı hı, artı 3.
14, 3 koyduğunuz zaman 17. 17. Peki bu 17 şartları ne zaman sağlanıyor? Kur %16 arttı diyelim.
Hı hı.
Gene 17 alıyorsunuz. 15 arttı. Gene 17 alıyorsunuz. Kur düştü. Gene 17 alıyorsunuz. Tamam, %17 aldık.
Hı hı.
Kur 18 yükseldi, 20 yükseldi. Ne yapıyorsunuz? 20 alıyorsunuz. 25 yükseldi, onu alıyorsunuz. Şimdi kurdaki yükselişin %25'ten daha fazla olacağını düşünüyorsanız yıllık, o zaman kur korumalı daha avantajlı gibi duruyor mevduat.
Üstüne alıyorsun. Hı hı. Mevduat daha avantajlı.
Ama burada %25'lik bir getiri neredeyse garanti edilmiş durumda.
Hı hı.
Dolayısıyla bunun hani kura ilişkin beklentinize çok bağlı bir durum.
Şekilde devam edecek.
Evet.
Peki. Biz genel olarak zaten GES ve kur korumalı mevduatın aslında kıyasını yapmaktan ziyade nedir ve hani nasıl işlerini biraz ortaya dökmek istedik, ortaya çıkarmak istedik ve tekrar hatırlatmak istedik aslında. Bugünkü katkıların için ben çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın.
Sen de sağ ol.
Bugünkü yayınımız sona erdi sevgili izleyiciler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.